13 yaşındaki judocunun hedefi zirvede Türk bayrağını dalgalandırmak. Judoda ulusal organizasyonlarda dereceler elde eden 13 yaşındaki Sami Taha Uslav, uluslararası organizasyonlarda kürsünün zirvesine çıkarak Türk bayrağını dalgalandırmayı hedefliyor.
Ben judoya 10 yaşında başladım. Judoya devam etmek aslında güzel, yani iyi spor. Judoya babam yönlendirilmesiyle başladım. Avrupa Kupası'na gitmek beni çok heyecanlandırıyor. Orada kürsüye çıkıp bayrağımı dalgalandırmak istiyorum. Ve bayrağımı dalgalandırmak bana çok gurur veriyor.
Günde büyüklerimizle beraber çift antrenman yapıyoruz. Az önce sporcumuzun da bahsettiği gibi sabahları koşu, judo, akşamları ağırlık judo antrenmanları yaparak sporcularımızı sürekli zinde tutmaya çalışıyoruz. Ortamıyla beraber çocuklar bazı kötü uzak alışkanlıklardan uzak duruyorlar. Bu da bize aslında başarının dışında sportif faaliyetlerin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Çünkü spora ne kadar bir çocuk yaklaşırsa kötü alışkanlıklardan o kadar uzak duracağını düşünüyoruz. Keza yanı sıra ülkemizi temsil etme noktasında da o kadar başarılı olabildiğini düşünüyoruz.